Evet çocuklar, bugün iki basamaklı iki sayıyı çarpmaya devam edeceğiz. İlk sayılarımız 38 ile 24'ü çarpıyoruz. 4 kere 8 32'nin ikisi. Elde var 3. 4 kere 3 12. 3 de elde 15. Ne yaptık? 38 ile 4'ü çarptık, 152'yi bulduk. Şimdi 38 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 8 16'nın 6'sı. Elde var 1. 2 kere 3 6. Bir de elde var 7. 2 aşağıya. 6 5 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 7 1 daha 8. Bir de elde var 9. Cevap kaçmış? 912. Geçelim bir sonrakine. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı. Elde var 1. 2 kere 8 16. Bir de elde 17. 22 ile 8'i çarptık. 176 bulduk. Şimdi 3 ile 2'yi çarpıyoruz. 3 kere 2 6. 3 kere 2 6. Toplayalım. 6 aşağıya. 7 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 6 1 daha 7. Bir de elde var 8. 836.
6.
Şimdi 53 ile 16'yı çarpıyoruz. Önce 53 ile 6'yı çarpacağız. 6 kere 3 18. 18'in 8'i elde var 1. 6 kere 5 30. Bir de elde var 31. 53 ile 6'yı çarptık. 318 bulduk. Şimdi 53 ile 1'i çarpıyoruz. 1 kere 3 3. 1 kere 5 5. Topluyoruz. 8 4 8. 848. 23 ile 29'u çarpıyoruz. 3 kere 9 27. 27'nin 7'si. Elde var 2. 2 kere 9 18. 2 de elde 20. Ne yaptık? 23 ile 9'u çarptık. 207'yi bulduk. 2 kere 3 6. 2 kere 2 4. Gelelim toplamaya. 667 yapıyor cevabımız. Şimdi 68 ile 14'ü çarpıyoruz. Önce 68 ile 4'ü çarparak başlıyoruz. 4 kere 8 32. 32'nin 2'si elde var 3. 6 kere 4 24. 3 de elde 27. 68 ile 4'ü çarptık. 272'yi bulduk. Şimdi 68 ile 1'i çarpma zamanı. 1 kere 8 8. 1 kere 6 6.
2 aşağıya. 7, 8 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 6, 2 daha 8. Bir de elde var 9. Cevabımız kaçmış? 952. 6 kere 7 42. 42'nin ikisi elde var 4. 2 kere 7 14. 4 de elde 18. 3 kere 6 18. 18'in 8'i elde var 1. 3 kere 2 6. Bir de elde var 7. Toplayalım. 8 8 16, 1 elde. 8 1 de elde 9. 962 yapıyor çocuklar. Geçtik 34 ile 27'yi çarpmaya. Önce 4 ile 7'yi çarpıyoruz. 4 kere 7 28. 28'in 8'i elde var 2. 3 kere 7 21. 2 de elde 23. 2 kere 4 8. 2 kere 3 6. Topladık. 8. 11'in biri elde var 1. 918. 16 ile 62'yi çarpıyoruz. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde var 3. 16 ile 2'yi çarptık. 32 fazladan kutu vermişler. 6 kere 6 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 6 kere 1 6. 3 de elde 9.
Hocam seksek için bize bir eleman lazımdı da.